Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün marinadayız. Bir arkadaşımızın teknede doğum günü partisine katılıyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Genelde Dubai'de doğum günlerini teknede kutlamak çok popüler. Çünkü o kadar pahalı fiyatlarda olmuyorlar. Yemek de içinde dahil oluyor. Organizasyonun hepsini tekne şirketi yapıyor. Dolayısıyla pek sıkıntılı bir süreç geçirmiyorsunuz doğum gününü planlarken. Bu yüzden de çok tercih ediliyor. Ve güzel de oluyor. Bütün marinayı gezdiriyor. İsterseniz denize de girme opsiyonları oluyor. Biz bugün 2 saatlik bir tekne turuna katılacağız. Denize girmeyeceğiz. Yemek olacak, müzik olacak. 10 kişilik bir arkadaş grubu olacağız. 2 tane bebek olacak. Biz Ege'yi götürmeyi tercih etmedik bugün. Ege'nin şu anda çok hareketli bir dönemi olduğu için açıkçası teknede herhangi bir aksilik yaşama durumuna karşılık böyle bir riski almayı tercih etmedik. Şimdi de tekneye doğru marinada yürüyoruz. Hadi birazcık marinaya bakınalım. Evet, doğum günü çocuğu da burada.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Sizden ne haber?
Merhaba.
Hadi let's go.
Hadi gidiyoruz.
Video çekiyoruz. Havada bir güzel. Havada bir.
Evet, hava çok şanslı. Sabah çok rüzgar vardı. Bizim orada dedim ki eyvah iptal olacak.
Ne var?
Evet, bugün doğum günü çocuğu Dilara.
Evet ya, ben. Evet, 35 oluyor.
35.
Yolun yarısındayız.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya teknoloji gelişti 3'te 1 değil. Novik.
Nova şokta.
<laughs> Neden?
Serin olur diye onun için biraz atlet giydim.
Biz Ege'yi getirmedik.
İyi yapmışsınız.
Evet, Ege çok hareketli şu anda.
Evet, çok zor zaten.
Hiç durmaz. Oraya gitmek ister, buraya gitmek ister, bizi deli eder.
Biz de bırakabilecek olsak.
Evet.
Marina biraz kokmaya başlamış Haliç gibi.
Ben Arda da aynı şeyi söyledi. Tam zamanda çalışmışsınız.
Şu anda marinada yürüyoruz. Marinada yürürken böyle bir denizden koku gelmeye başladı. Daha önce böyle bir kokuyu almıyorduk açıkçası. Şu anda çok fazla yapının etrafta olmasından dolayı lağımları sanırım denize vermeye başladılar ve bayağı bir koku gelmeye başlamış burada.
Evet hayatım, nasılsın?
Yani herkesin yapmış olduğunu yapmamak için bugün alternatif bir rota çiziyoruz biz. Palmiyenin içine gireceğiz. Genelde palmiyenin etrafından dolaşırız.
Öyle mi?
Şu an mesela palmiyenin iç tarafından dolaşacağız biz. Gösterirsen bak o tarafa doğru.
Şimdi şöyle alalım.
Şu an palmiyenin içine doğru giriyoruz. Palmiyenin iç tarafından. Yani Palmiye Adası'nın yapraklarının iç tarafından dolaşacağız.
Bu karşımızdakiler ne?
Sağ tarafımız şu an. Bunlar rezidans. Bu bir otel değil. Bu bir rezidans. Ultra lüks bir rezidans.
Yani bir kişiye ait bir mekan.
Bir kişiye ait de olabilir, bir şirkete de ait olabilir. Tam olarak bilmiyorum ama bunlar ayrı ayrı rezidanslar, villalar, bilmem neler. Şurası Beach Club mesela sağ tarafta. Yani bunlar bir otel parçası değil. Tabii Palm'de böyle şeyler çok fazla. Yüksek fiyatlara da satılıyor. En son yanlış hatırlamıyorsam burada bir villayı 250 milyon dirheme sattılar.
Evet, öyle.
Tam
Burayı yakından da bir göstermek istiyorum. Bu Emaar'ın evlerini.
tabii.
Gördüğünüz gibi burada eğer oturuyorsanız hemen önünüzde de denize girme fırsatınız oluyor. Ve dolayısıyla fiyatların şu an ne kadar olduğunu biz tahmin etmek bile istemiyoruz. Bunun adı da hoverboard. Denizin içindeymiş gibi ama aslında da değilmiş de gibi.
Önce Dilara'ya doldursaydınız. Neyse.
Şimdi burada şampanyalar, içkiler, biralar görüyorsunuz. Normalde Dubai'de evet yasak bunlar. Ama eğer lisansınız varsa Dubai'de yani içki içmenizin herhangi bir sakıncası olmuyor. Lisansla ilgili bir konuşmak ister misin?
Türkiye'den daha rahat arkadaşlar gerçekten yani. Lisansta online başvuruyorsunuz, 5 dakikada çıkıyor, hiç zor bir şey değil. Bilgilerinize giriyorsunuz, o kadar. Bir sürü alkol dükkanı var. Türkiye'den daha ucuz alkol fiyatları. Dubai olmasına rağmen. Çok rahat.
Yani şöyle aslında hani alkol kullandıktan sonra bunu insanların gözüne sokmadığınız sürece hiçbir sıkıntı olmuyor burada. Evet, Müslümanların içki içmeleri yasak oluyor ama bu son yıllarda bayağı genişletilmiş durumda. Normalde Müslüman olan kişilere lisans vermiyorlardı. Ama son 2 senedir falan artık Müslümanlar da lisans alabiliyor. Lisansınız varsa evde içme ve bulundurma hakkına sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla lisansınız olduktan sonra herhangi bir şekilde evinizde içki bulundurmak, içki içmek vesaire de bir sıkıntı olmuyor. Ama tabii ki içkili bir şekilde herhangi bir kazaya vesaire karışırsanız bu çok büyük sıkıntılar doğuruyor. Yani direkt hapse girmenizi sağlıyor. Dolayısıyla hiçbir zaman içki içtiğimizde araba kullanmıyoruz biz. Taksi vesaireyi kullanmayı tercih ediyoruz.
Yani bu sadece burada geçerli olan bir şey değil. Bütün dünyada alkollüysen araba kullanma kardeşim.
Evet.
Bu kadar basit.
Evet. İçkiyle ilgili bazı sorular alıyorduk. Bunu da böyle açıklamış olalım burada.
Babam mısın bunlar şimdi bir saniye?
Kafama sıcak diye korkuyorum.
Evet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya işin yerlerine bu şey yapıyor.
Wow!
Buz kabuğu. Aa yakaladı. Vallahi yakaladı Arda. Arda sen de. Ha? Lan nereye attın? Emrah kafasına attın. Abi var ya senin olduğun yer İstanbul'da hani teras var ya. Kuşlarla fotoğraf çekiyorlar.
Bak bak bak.
Orası oraya döndü.
Kokluyorum.
Bak arkadan yakaladı.
Kokluyorum, evet.
Abi kaçmasın.
Şuraya koyalım bir saniye.
You have some cup plate.
Yok mu çakmak?
Here. Çakmak burada.
Yakamayız.
Zor biraz ama.
Çakmak roket atar da.
Şimdi İrem ve Miraç'la beraberiz.
Kameraya mı bakalım?
Merhabalar.
Merhaba. Onlara sorular soracağım. Onlar da cevap verecek. Ne kadardır Dubai'desiniz?
8 ay, 9 ay oldu.
8 ay oldu.
8 ay. Aa, daha çok yenisiniz. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben yüzme antrenörüyüm. Çocuklara ve yetişkinlere yüzme eğitim veriyorum. Tenis dersleri de vermeyi düşünüyorum bundan sonra. Spor Bilimleri Fakültesinden mezunum zaten. Yani hayatım spor. Beden eğitimi öğretmeniyim aynı zamanda. Şu anda aktif olarak yüzme eğitim veriyorum sadece.
İrem sen ne iş yapıyorsun?
Ben bir turizm şirketinde muhasebeciyim.
Buraya gelerek mi iş buldunuz yoksa buraya gelmeden önce mi iş buldunuz?
Ben geldiğimde iş buldum. Şöyle ki bir tanıdığım vasıtasıyla bir şirkete başvurdum. İş sürecim olumlu geçti ve kabul aldım. Benim bu şekilde oldu.
Ben de geldikten 2 hafta sonra ben bu arada personal trainer olarak çalışıyorum. Geldikten 2 hafta sonra ilk müşterimi buldum. İlk öğrencimi. Ondan sonra yavaş yavaş arttı zaten. O şekilde.
Buradaki kadın grupları çok fazla aktif. O yüzden bir kadın gruplarına yazdığımız an böyle herkes "Aa, biz de isteriz, biz de isteriz" diye kulaktan kulağa bu şekilde yayıldı.
Ama buraya geldiğinizde bir tanıdığınız vardı Dubai'de, değil mi?
Tabii vardı.
Yani hiç tanımadığın olmadan gelmek birazcık zorlu bir aşama sanırım.
Tabii zorlu. Yani sonuç olarak biz dili de çok, İngilizcemiz de çok iyi değildi buraya geldiğimizde. Biraz zorlandık açıkçası. Hani biz bile zorlandık ki tanıdıklarımız vardı, bize destek oldular.
Peki İngilizceyi nasıl hallediyorsunuz? Şu an sadece Türk olarak, yani Türk gruplarının içerisinde mi iş buluyorsunuz yoksa nasıl oluyor?
Yani şöyle, benim şu an hani şirketimde İngilizce Türkçe karışık konuşuluyor. Zaten Türk şirketi.
Hı hı.
O yüzden ikisini de konuştuğum için bu şekilde gelişiyor.
Benim yabancı öğrencilerim var. İngiliz öğrencim var bir tane. Bir tane Mısırlı var. Onlarla İngilizce eğitim yapıyoruz. Yani yüzme hakkında hafif terimleri bildiğim için temel terimleri falan sıkıntı yaşamıyorum. O şekilde hallediyoruz. Tabii sıkıntı yaşadığımız çok oluyor ama o şekilde. <laughs>
Peki neden Dubai?
<laughs> Neden Dubai sorusu bizim için biraz karışık. Biz başta önce İngiltere için başvurduk ama tabii ki vize reddi geldi. Daha sonra hangi seçeneklerimize baktık? Avustralya, Dubai. Burayı seçtik. Yani çünkü burası bir kere sıcak bir memleket.
İrem için çok önemli.
Benim için çok önemli. Ben sıcağı çok severim. Ve daha çok fırsat olduğunu düşündük. Hep Dubai fırsatlar şehri.
Evet.
O yüzden burayı seçtik.
Peki Dubai'de sevmediğiniz şeyler var mı?
Dubai'de sevmediğimiz şeyler aslında benim yok yani. Ben gayet sevdim Dubai'yi.
Peki mesela şu anki kazancınız size yeterli bir konumda mı?
Yani bence konumu biraz Dubai'de değişir yaşam standartına göre, nasıl yaşamak istediğine göre. Şu an biz yeni geldik ve bizim için gayet yeterli bir konumda. Yeterli ücreti kazanıyoruz, kendi giderlerimizi karşılayabiliyoruz.
Şeylerde de fiyatlar çok Unomaylarda,
Ama tabii ki ben her gün club'lara gideyim, işte en lüks mekanlarda takılayım derseniz biraz daha maliyeti tabii ki.
bilmiyorum, ben 30'luk
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Heineken Silver. Şimdi Umut kardeşimizle birlikteyiz. Umut İlkaya. Zaten kendisi Dubai'nin çok çok tanınan bilinen simalarından. Herhalde Dubai'nin en önde gelen Türk influencerlarından diyebiliriz.
Kaç bin takipçin var Umut?
Şöyle yani overall'da bütün platformlarda 1 milyona yakın.
Wow.
Yani bu 1 milyonu da ben biliyorum. Birlikte yakında çalıştığımız için.
1 milyon da bilmediğimiz var.
<laughs>
<laughs>
Şey değil yani, yabancı ülkelerden, yurt dışından ya da bot mod değil, biliyoruz. Hepsi organik bir şekilde ve çoğunluğu %80'i %90'ı UAE residentlardan oluşan bir takipçi kitlesine sahip.
Takipçi.
O yüzden göğsümüz kabararak burada Umut İlkaya ile birlikte olduğumuzdan mutluluk duyuyoruz diyebilirim. Şimdi Umut'cum, sen yıllardır buradasın zaten.
Evet.
Uzun uzun yıllar Rixos'ta kaç yıl oldu?
2015'te geldim ilk. 2015'te Türkiye'den buraya geldik. Şu anda yaklaşık bir 7-8 yıl oldu.
9. yılın içindeyiz birlikte.
Olmuş mu? 9 mu olmuş? Tüh, arkadaşlar matematiğimi de görüyorsunuz buradan.
Aynen, 9. yılın içindeyiz. <laughs> 9. yılın içindeyiz.
<laughs> Maşallah.
Rixos'ta Entertainment direktörlüğü yaptın. Sonra BTB'de genel müdür yardımcılığına kadar çıkıp şimdi kendi şirketini kurdun.
Evet, şu an yaklaşık bir 3 aydır kendi medya şirketimizi açtık Dubai merkezli. Daha çok böyle oteller, turizm boardları, onlarla içerik üzerine çalışıyoruz. Dubai'de video, fotoğraf ana işimiz bunun üzerine gidiyor ve marketing.
Sorti Medya değil mi? Şuraya da şöyle bırakalım Sorti Medya olarak.
Evet, Sorti Medya.
Evet, Sorti Medya.
Yanlış bilmiyorsam dünya ünlü DJ'lerimiz de Dubai'ye geldikçe seninle iletişim kurup organizasyonları seninle yapıyorlar.
Evet, çünkü ben ilk Dubai'ye geldiğimde zaten daha çok böyle sanatçı, artist, menajerliği ve organizasyon üzerineydi işim. O yüzden hani Türk, yani hem Türk olsun hem yabancı olsun birçok arkadaşım var. Ünlü DJ, sanatçı vesaire.
Hı hı.
Türkiye'den de hala önceden bu yana 5-6 yıl öncesinden bu yana kontakta olduğumuz ünlü DJ'ler de var.
Hı hı.
Onlar da buraya geldikçe hem onlarla beraber eventlerin organizasyonlarını yapıyoruz ya da görüşüyoruz.
Hı hı.
O şekilde devam ediyor yani.
Şimdi bizim kanalın konseptine uygun olarak sana Dubai'ye geleceklere tek bir öğüt vermen gerekse ne öğüt verirsin, ne tavsiye edersin desek nasıl bir yanıtın olur?
Yani bence şöyle bir olay yapmaları lazım. Türkiye'den şu an aşırı derecede bir Dubai talebi var. Gerek hem vizenin kolay çıkması, gerek de sosyal medyada Dubai böyle çok abartılarak paylaşılıyor. İnsanlar gerçekten hemen buraya geldikleri anda bir anda zengin olacaklar, bir anda her şey çok değişecek gibi gözüküyor. Ve bunu da tabii özellikle sosyal medya üzerinden yapan bazı birkaç kişi de var. Hani sanki buraya dil okuluyla gelseler ya da işte hemen gelseler her şey çok iyi olacak gibi. Birincisi, eğer ceplerinde gerçekten belli bir paraları yoksa gözden çıkarabilecekler, kesinlikle gelmesinler. İkincisi, dil öğrenirim diye geliyorlarsa kesinlikle gelmesinler. Yani iki neden olması lazım. Sen tek dedin ama ben yine iki neden söyleyeyim. Bir, gerçekten bir bütçeler olması lazım. İki, İngilizceyi kesinlikle Türkiye'de öğrenip o şekilde gelmeleri lazım.
Çok teşekkür ederiz Umut'cum vaktin için.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler diliyorum.
İyi eğlenceler.
Dubai'nin gece görünümü. Burası Bluewaters. Son 2-3 senedir açılmış bir bölge. Yapay bir yarımada oluşturdular ve bu yarımadanın üstüne binalar, oteller ve Dubai Eye üzerine kuruldu. Şu anda Dubai Eye kullanımda değil. Teknik bir nedenden dolayı kullanıma kapatıldı. Karşı taraf JBR yani Jumeirah Beach Residence olarak geçiyor. Dubai'nin gece manzarasını çok seviyorum.
Yapayım ama yapamam.
İniyoruz.
Hoppa.
Gidiyoruz artık. Parti bitti.
Gidiyoruz. Parti bitti anne.
Bitti parti.
Bitti parti, sen yeni açıldın. Evet annem.